Merhaba, bugün size kefir nasıl mayalanır onu göstereceğim. Kefir mayamız şu şekilde. Bu da daha önce mayaladığım kefirimiz. Şöyle gayet güzel bir ayran tadı var. Bunun için şöyle 1 litre kadar sütümüz var. Oda sıcaklığında. Bu sütün üzerine hemen mayamızı ekliyoruz. Ben biraz fazla kullanıyorum mayayı. Bunun yarısı, hatta üçte biri bile yeterli olacaktır. Ben bu tadı seviyorum. Bu kadar basit bir işlem. Bunun üzerine bir tülbentle kapatıyoruz, içerisine herhangi bir toz düşmemesi için. Sonra serin, kapalı bir yerde 12 saat, 16 saat, dilerseniz 24 saat. 12 saat ayran tadında, süre uzadıkça bu yoğurt tadına doğru dönecektir. Biraz ekşilik payı artacaktır. Zamanla siz kendi ağız tadınıza göre, damak zevkinize göre ayarlamayı yaparsınız. Kefirimiz yaklaşık 12 saat kapalı yerde bekledi. 12 saat ayran tadı için, yani ayran tadında istiyorsanız yeterli olacaktır. Daha fazla bekletirseniz daha katı, biraz daha yoğurtlu bir tat alacak ve biraz ekşi olacaktır. Şöyle hafif çalkalıyorum kıvamı yakalamak için. Şimdi bunu süzme aşamasına geçeceğim. Bunun için bir huni ve süzgeç yardımı ile hemen süzüyoruz. Mayalarımız yavaş yavaş kendini gösterdi. Şöyle mayalarımızı gösterirsek. Ben mayayı daha net göstermek için üzerine su dökeceğim. Suyun kesinlikle klorlu olmaması gerekiyor, mayanın bozulmaması için.
Bayağı mayamız var. Hemen bir kaba alayım. Daha net görün. Kefir mayası gördüğünüz gibi karnabaharı andırıyor. Bunda zamanla bozulmalar olabiliyor. Şu şekilde kenarda gördüğünüz gibi. Onları ayıklayarak mayalamaya devam ediyoruz. Evet, merak edenler için kefir mayamız böyle bir şey.